Arkadaşlar buradan sonrasını burada devam ettiremeyeceğiz gibi gözüküyor. Aa, yıldız kayıyor. Yıldızlar da kayıyor. Durmaz yerinde. Ben niye bu kadar parlam ya? Uf, ışığım yine her yeri ele geçirdi. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda episode'da yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bakalım bu bölüm neler olacak hep beraber göreceğiz. Oylama bitti. En son burada kalmıştık. Ve şimdi sıradaki yarışmacılardan kalanı görecektik. Ve hangi kızın erkekle beraber gideceğini öğrenecektik. Ve giden oyuncu... Ne göz kırpıyorsun? Red ve Lana gitti. Tamam, yan karakterler gitti. Red'e oy vermiştim galiba. Reddedildi. Ya çünkü paintball'da suratına bir şey fırlat. Pardon, selfie çekiliyordu bu paintball yarışmasında. Yani paintball yarışmasına selfie çekilirsen elenirsin. Tamam, girmeyin birbirinize, sakin olun ya. Evet. Peki Red milyoner miymiş? Çok önemli. Yani ülkenin ekonomisi adına, kalkınma adına çok önemli. Red milyoner miymiş yoksa oyuncu muymuş? Hiçbiri değilmiş falan. Ne? Söyle hadi. Player oyuncuydum. Haha. <laughs> Neyse, iyi bari en azından bir oyuncuyu göndermişiz. Biliyordum. Nasıl biliyordun? Kapa çeneni falan diye böyle birbirlerine laf sokuyorlar. Üçüncü aşamaya geldik falan. Ya, o tarz bir şeyler söylüyorlar şu an. Hızlı hızlı geçiyorum. Yani o oyuncu ama gayet çekici olanlardan bir tanesi demiş. <laughs> Neyse, bu çifte de tekmeyi koyduk. Sıradaki çifte geçiyoruz. Ya hala uzun bir yol var finale. Evet, farkındayım. O yüzden biraz hızlı geçiyorum. Çünkü merak etmeye başladım neler olacak. Evet, sıradaki elemeye gelelim. Red ve Lana'ya iyi geceler diyelim. Red... <laughs> Arkada bunlar öpüşüyor. <laughs> Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Ee, arkadaşlar yarışma falan. Bunlar oho. <laughs> İyi oyun, yarın sürpriz var diyor. Nasıl hissediyorum? Lana Forbes, soyadı Forbes olması ama <laughs> ilginç, neyse. Yani en azından aşkı aradım ve çok çekici birini buldum. <laughs> Oyuncudan nefret etme şeyin adı sonuçta. Oyun ay şeyin adı, yarışmanın adı. O bunlar bayağı birbirlerine şey olmuşlar. Ne oluyor be, niye yürüyorum böyle? Biraz endişeli gözüküyorsun. Sana rahatlatıcı bir şeyler, masaj falan ister misin demiş. Yardımcı olacağını sanmıyorum. Çok anksiyetik hissediyorum diyeyim. Sallıyorum şu an yani. Bugünkü eleme çok stresliydi. Ha, şeyden dolayı bu. Uyuz olduğum kızın adı neydi ya? Ram Romano. Ha, Romano. Sırf Romano için oyuna para veriyorum yani. Gıcık olduğum için, başka hiçbir şey için değil. Neyse, çok adrenalin yüklüydü falan işte. İsmi söylerken neredeyse senin adın aklımdan geçiyordu. Ben de aynı şeyi düşündüm. You did? Aha, evet evet. Hayatımdaki en uzun böyle pause anlarından bir tanesiydi. Ama biz hala buradayız. Benden öyle kolay kurtulamazsın. Şakalaşmayı bırak ya. Senden kurtulmak istemiyorum. Seninle olmak istiyorum dedi Cici.
Şimdi senleyim ama seni ve odadan şey gibi izliyorum dedi. Hapishane gibi ne? Hadi dışarı çıkalım ya dedi biraz. Hadi. Midnight Stroll. Hadi biraz barlara gidelim. Temiz hava alalım işte. Gece hava almaya çıkalım. Ay da olacak. Romantik olur. Çok güzel gözüküyor. İyi bari düzgün bir şey giydim. Para verdirtmeden oyun bir şey giydirtti bana. Ya el ele tutuşuyoruz, dışarı çıkıyoruz. A- Ay bu değil değil mi? Biraz araştırma yaptım. Böyle bir yer buldum diyor. Seni iyi bir yere götürmek istedim diyor. Vay, efor sarf ediyor. Hmm, güzel. Bir erkeğin yapması gereken şeylerden biri. Yıldızlar çok güzel. Aa, yıldız kayıyor. Yıldızlar da kayar. Durmaz yerinde. Solar güzelliğin. Tamam, dileğim bir tek dileğim var. Mutlu ol yeter. Valla dileğim şovdan sonra hala Heath'le date'e çıkmak mı? Yoksa Heath'in benim tarafımda olup kazanması falan işte. Yani kazanma tarafı ya da bir sonraki elemeye kadar kazanalım. Ya ben kimseye date'e mate'e çıkmam. Hayatta kalalım. Biz buraya yarışmaya geldik arkadaşlar. Ne diledin? Elenmemeyi diledim. Nereden biliyorsun? Bilmiyorum diyor. Tahmin ettim diyor. Ben de öyle diledim diyor. Ele tutuştuk. Çok esiyor diyor. Ceketimi al. Üşüyorsun Lavinia. Ceketimi al. Sana gitme demeyeceğim. Ay, üşütürsün. Aa, çok tatlı oldu üstüne ceket. Ceket bende kalsın mı? <laughs> Ne? Ne oldu? Bir şey söyleyebilir miyim? Bana her şeyi söyleyebilirsin. Bunlar iyice çifte kumru olmaya başladılar. Sana böyle e, seninle bir bağ kurduğumu hissediyorum diyor. Yani onu demeye çalışıyor herhalde. Yoksa Bluetooth gibi bağlantı mı kurdu anlamadım yani. Ben de nasıl da tarif edeceğimi bilmiyorum diyor. Ama seninle hep yakın olmak istiyorum diyor işte. Yani böyle bir şey daha önce hiç hissetmemiştim. Dürüst olmam gerekirse. Aha, yalan. Yalan. Böyle bir şey daha önce hissetmemiştim. Bunları geçelim. Buna inanmak bilmiyorum yani hani. Bir yerden sonra insan inanmıyor böyle şeylere. İşte elendiğimi düşündüm, çok üzüldüm falan diyecek. Ben ne olacağını merak ettiğim için böyle devam <laughs> ettiriyorum birazcık. Biraz fazla konuştun galiba Heath. Bana bakıyor ve ve yanağını tutuyor. Kendine gel ya, bu reality show'u hiçbir gerçek değil. Pardon. Hadi geri dönelim diyor işte, nasıl istersen. Ya yatmaya hazırlanıyoruz. Eğlenceliydi yani, tam ihtiyacım olan şeydi diyor Cici. Bakmayın, bakmayın. Onu geri öpüyor falan. Arkadaşlar buradan sonrasını e, burada devam ettiremeyeceğiz gibi gözüküyor. <laughs> Geç geç horlamaya başla. Uyu. Ne oluyor ya? Böyle bir alarm yok bu arada. Bir ses geldi. Yangın alarmı. Hadi çıkalım.
E, gülüyor şey bize. Sunucular falan. Biraz hani uyandırışımız için kusura bakmayın diyor. Size hazırlanmak için vakit vermedik mi diyor. Neye hazırlanmak için? Benim güzellik uykuma ihtiyacım var dedi. <sighs> Hanımlar güzellik uykusu bekleyebilir. Partnerlerinizin ailesi bir saat içinde burada olacak. Olsun. Ha, yani milyonerlerin ve oyuncuların aileleri. Olabilir. Onlara sorularınız olabilir. Eğer gerçekten bir milyonerle çiftseniz, yani ilerideki bir durum için iyi bir izlenim bırakmak isteyebilirsiniz. Yani bunu bilmiyorum ya. Bu kısımda çok şey değilim. Ben niye bu kadar parlağım ya? Uf, ışığım yine her yeri ele geçirdi. Hı, biraz daha az parlıyorum galiba. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz fazla parlıyorum bugün. Yapabileceğim bir şey yok yani, parlamamın önüne geçemiyorum. Üstümdekinden dolayı diye düşünüyorum. kırk yılın başında farklı bir şey giyeyim dedim. Onu dur dakika, bir şey daha değiştireceğim. Hah, birazcık parlamamızın önüne geçtik. Neyse işte bir de bunların ailelerine kahvaltı hazırlayacakmışız. Yok ya. Gigi Hadid ve Heath. Aa, çileğe bakın, çok ger- şey piyer, resmi alıp koymuşlar gibi. Oyundaki en gerçek şey çilek. Canım çekti ya. Üstümüzü değiştireceğiz. Geç. Dans ediyor bana. <laughs> Ay, komik şey seni. Salak. Ee, e, e. Ne yapıyorsun? İşte omlet yapıyorum. Çilekli omlet yapıyorum. Ne yapayım? Bana ne ya? Heath'in ailesine niye favori kahvaltılarını hazırlayayım? Hizmetçilerine hazırlatsınlar. Gıdıklama dur. Vallahi kafana vururum. Oklavayla vururum kafana. Yürü. Ya bir doğru dursana ya. <laughs> Beni yalnız bırak. Bir işimi halledeyim şurada. Duştan çıkmış, giyinmiş falan. Dur bakayım, ben de bir şey bakayım. Ya çok da efor sarf etmemiş gibi gözükeceğim. Ben böyle oynayacağım arkadaşlar. Ben böyle tanışacağım ailesiyle. Böyle ben yüzümde pudra yerine un kullanıyorum. Ona şans verdik falan filan. Öyle el sallayalım. Ne kadar tatlı bir kız. Senin gibi tatlı bir kız niye televizyonda bir reality show'unda birisiyle tanışmaya çalışıyor? Yani ben de bilmiyorum ki. Ben de sanmıyordum ki oğlunuzla tanışayım. Ben yine parlıyorum. Bu videoda engel olamıyorum arkadaşlar. Bir çözemediğim bir ışık problemi var. Yani bu kadar iyi olduğum için özür dilerim. Aa, senle kahvaltı için tanışacağız. E biz bayağı ben de neler hazırlamışım ya. Biz buradaki en iyi çift olduğumuzu kan- kanıtlayacağız diyor işte. Yani bazıları para için burada, aşk için değil diyor. Senin paraya ihtiyacın yok değil mi oğlum diyor. İhtiyacım yok. Benim parayla karşılanamayacak şeylere ihtiyacım var diyor. <laughs> Yani yüzümün kızardığı belli olmasın diye un döktüm Allah'tan yüzüme. Üf, Heath'in çocuklukla ilgili böyle utanç verici anılarını anlatacak. Çok merak ediyordum ben de. Saatlerce konuşup tabaklar bitene kadar yemek yedik ve böyle aile yemeği geçti. <laughs> Sadece iki saatimiz varmış. Gitmeleri gerekiyormuş. Ne? Ha, annesi diyor ki şimdi burada lavabo nerede? Aha, baş başa kalacaklar. Annesinin gelmesini bekliyorum. O da güzel ha. Güzel manzara. Evet. Sana bir soru sorabilir miyim? Yalnız mıyız? Yalnızız. Oğlumla ilgili gerçekten bir hislerin var mı? Yani gerçekten hislerin var mı? Var. Tek duymak istediğim şey buydu. Benim oğlum daha önce canı çok yandı. Bazı şeyleri başından onun için iyi olmayacağını görebiliyordum. Çok kötü kalbini kırdı. Ama sana bugünkü bakışını gördüm ve sana bakarken hiç onda olmayan bir bakış şeyi gördüm, ışık gördüm. Ben de onun için aynı şeyi hissediyorum. Evet biliyorum, sende de gördüm diyor işte. Hayatında aşkla tanıştığında işte böyle olur diyor. Yani kay- kaybettiğini bilmediğin, farkında olmadığın bir yapbozun parçası gibi. Heath'in üvey babasıyla tanıştığımda... Üvey babası mı? Ne? Söylemedi. Anlamadım ben oradaki yani üvey babası galiba. Ha, kaybetmiş ilk kocasını. Böyle biliyorlarmış işte. Böyle zaman kaybetmek istememişler falan. Hani ruh eşini bulduğunda zaman kaybetmemelisin diyor. Aa, bana kolyesini verdi annesi. Küçük bir şans şeyi kolyesi diyor. Kabul edemem diyor. Hayırı kabul etmiyorum cevap olarak diyor. Bana vermişti benim eşim diyor. Ben de şimdi sana vermek istiyorum diyor. Bana ona verdiği ilk hediyeymiş bu arada. Bayağı annesi şeyden daha ciddi çocuktan. Ya çocuğun annesi de şeyse, oyuncuysa, inandırmak için yaptıysa. Neyse, kafamda deli sorular. Neyse, biliyorum ki finale gideceksiniz. O yüzden sana iyi şans getirsin istedim. Ve belki de işte beraber yaşarsınız hayatınız boyunca. Ne dersin? Ya bir şey söyleyeceğim. Çok tatlı bir hareket yaptı annesi. Yani teşekkür edip kabul edeyim. Ha, ters tutuyormuşum. Bunun benim için anlamı büyük. Bir sonraki eşleşme için şey yapacağım. Güzel gözüküyorsun. Teşekkürler. Aa, annesinin verdiği kolyeyi takıyorum şimdi. İyi şans getirsin diye. Görmeyi heyecanla bekliyorum. Beni tekrar seçmek için hazır mısın? Bize söylemediler kimin ilk seçeceğini. O yüzden biraz endişeliyim. Yani ben biliyorum ki bütün kızlar farkındadır diyor Heath. Beni senden çalmaya çalışmazlar. Ramona yapar. Evet ama yani <laughs> buna izin vermemek için hani sahte ölüm bile yaparım falan diyor. Yani hani <laughs> kendimi yerden yere atarım diyor. Beni şapşallaştırıyorsun diyor. Yanağından öpebiliriz. Neyse gitsek iyi olacak dedi. Gerginliğimi saklamam gerekiyor tekrar eşleşme için. Umarım ilk seçimi ben yaparım. Heath'i başkasının seçmesi düşüncesi beni çok geriyor. C J de çok gergin diyor. Ama yani endişelenecek hiçbir şey yok. Eşleşmeden önce Heath bana yaklaşıyor. Böyle bir sarıldı gitti. Gerginim, ne yaptığımızı bilen var mı diyor. Kim seçecek ilk? Belki hani oylama yaparlar dedi. Bence yemin ederim sanki şeyleri değiştirdiler, kuralları. İyi akşamlar. Oyuncudan nefret etme programını izliyorsunuz ve şimdi tekrar eşleşmedeyiz. Evet doğru. Bu hafta kimle geçeceğine dair eşleşmeler yapılacak. Evet, kurallar değişmiş. Bir şey olmuş. Niye sürekli kuralları değiştiriyorsunuz diyor. Yet- yetti artık dedi. Ne demek biz karar vermiyoruz dedi. Biraz bir şeyleri değiştirdik. Bugünün çiftleri E, han, yani kadınlar tarafından seçilmeyecek. Bugünün seçimleri... E söylemedim. Allah'ım yine merakta kaldım ya. Kim karar verecek şimdi bizim neyi seçeceğimize? Kesin şey yapılacak. Oylama falan yapılacak. Neyse bir sonraki bölümde öğreneceğiz arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz <laughs> beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.